Ben yiyeceğim.
Geldi geldi geldi.
Onu ben yiyeceğim.
<laughs>
Günaydın. Herkese afiyet olsun.
Parmak bulaşmış tatlıma.
Günaydın.
Sinem Hanım'ın aracı hazır efendim.
Heh, hadi kızım okula geç kalma.
Bay bay.
Bay bay.
Buradan, buradan. <laughs>
Canım.
Burak, sen niye hazırlamadın oğlum? İşe bu kıyafetle mi gideceksin?
İş mi? Işıl kovulduğumu söylemedi mi size baba?
Evladım, sen de bu ailenin bir ferdisin. Bir tartışma yaşandı diye kimse kimseyi kovamaz. Lütfen evladım, git giyin ve hemen işinin başına dön.
Madem siz öyle uygun görüyorsunuz, itiraz edecek değilim.
Hadi evladım, hadi hadi.
İzninizle.
Teşekkür ederim baba.
Rica ederim, ben doğru olan neyse onu yapıyorum kızım.
Harun'u dinlemeden karışman doğru mu Feyyaz? Dün gece Işıl'ı dinlediğin gibi Harun'u da dinlemeliydin.
Evine gelmiş olsaydı dinlerdim Saadet Hanım. Benim iştahım yok. Sizlere afiyet olsun. Kızım, benim kahvemi odama getir lütfen.
Peki efendim.
Yani anne, bir kere de Harun'un tarafını tutmasan olmaz.
Ben kimsenin tarafını tutmuyorum.
Oğlunu mükemmel sanıyorsun ama hiç de öyle değil anne.
Ne demek bu şimdi?
Göz göre göre nişanlısını aldatıyor. Ama kimse görmek istemiyor nedense. Bu evde erkek olarak doğmak gerekiyormuş anlaşılan. İzninizle, benim de iştahım yok.
Aldırma anneciğim. Ablam ne dediğini bilmiyor. Sinirleri bozulmuş belli.
Geldiğin için çok sağ ol Gülem. Çok iyisin.
Niye istedin arabayı? Nereye gitmek istiyorsan ben götürürdüm.
Hayır, sana sonra anlatırım. Özel bir iş. Şimdi sorma ne olur.
Bu oyunu daha ne kadar sürdüreceksin? Söylesene.
Fazla değil. Önce halletmem gereken bir şey var. Ondan sonra da acı çekmem için hiçbir sebep kalmayacak zaten.
Nasıl? Yoksa Harun'dan ayrılacak mısın?
Ayrılmak mı? Ondan asla ayrılamam ben. Bizi ancak ölüm ayırır. Araba için sağ ol.
Neredesin Tarık? Eda geldi mi işe?
Evet Harun Bey geldi. Şu anda yeni iş yerinin önündeyim.
Bir an bile gözünü üstünden ayırma.
Merak etmeyin Harun Bey.
Şimdi gerçekleri öğrenme zamanı.
Elbiseniz cumartesi gününe hazır. Tamam, tabii söylerim. Tamam. Size de iyi günler. Hayat Hanım'ın filtre kahvesi hazır mı?
Hazırlanıyor.
Peki elmalı sodasını aldınız mı?
Neyini?
Neyse, anlaşıldı. Ben hallederim.
Eda?
<laughs> Hoş geldin Müge. Teşekkür ederim ya, çok zahmet oldu.
Sorun değil. Yurda gelmedin ama senin için her şeyin yoluna girmesine çok sevindim.
Eh işte.
Eda, depodaki siyah kumaş örneklerini getir hemen.
Tamam, getiriyorum.
Meşgulsün. Ben seni tutmayayım. Sonra görüşürüz.
Tekrar teşekkür ederim.
İş yerine geliyorum, konuşmamız lazım.
Yeter artık Harun. O senin bebeğin değil dedim sana. Hem olsa ne değişecek sanıyorsun? Artık her şey bitti. Bunu kabul et. Beni ve bebeğimi rahat bırak.
Vakit geldi Eda. Birazdan her şey sona erecek. Geriye sadece yaşattığın acılar kalacak.
Günaydın.
Günaydın.
Sabah arayıp 9.30 için randevu vermiştiniz. Doktor içeride mi?
Alt kata inmişti. Geldiğinizde haber verin.
Sizi görmek isteyen hasta yakınımız geldi. Hı hı. Tamam. Buyurun, içeride bekleyebilirsiniz. Kendisi geliyor şimdi.
Yalnız fazla zamanım yok abla. İşe dönmeliyim.
Merak etme Eda. Birazdan işini de okulunu da düşünecek halin kalmayacak. Enişteni tuzağa düşürmenin ne demek olduğunu öğreteceğim sana.
Sen nasıl oldun abla?
Nasıl olmuşum? Çok umrundaydı sanki, değil mi? O kazada ölmemi ne kadar çok istediğini anlamadığımı mı sanıyorsun? Ölseydim her şey ne kadar da kolay olacaktı, öyle değil mi? Sen, Harun ve o karnındaki. Ama istediğini elde edemeyeceksin. Buna canın pahasına da olsa izin vermeyeceğim. Bu dünya artık bize haram.
İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler doktor bey. Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
Beni hatırladınız mı bilemiyorum. Geçenlerde genç bir hanımla gelmiştim. Muayene etmiştiniz. Eda Güler.
Tabii hatırlıyorum. Buyurun.
Mesele nedir?
Eda Hanım'ın durumuyla ilgili görüşmek istiyorum.
Ha evet, Eda Güler. Bir akrabanız falan herhalde.
Öyle sayılır, evet. Dosyasını görmek istiyorum mümkünse.
Üzgünüm ama buna yetkim yok. Ancak eşlere bilgi verebiliriz.
Bakın bu çok önemli. Dosyasını mutlaka görmem lazım. Eğer siz yardımcı olmayacaksanız ben de başhekimle görüşürüm.
Bir saniye. Sakin olalım lütfen. Buyurun. Aslında usullere aykırı ama ben size yardımcı olacağım.
Günaydın Elif Hanım. Bugün konferansınız yok muydu?
Evet ama ertelendi maalesef. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Fazla uzaklaşmadık mı abla? Vaktim yok demiştim. Ne konuşacağını çok merak etmeye başladım. Bari konunun ne olduğunu yazsaydın. Abla? Abla bir şey mi oldu? Abla biraz yavaşlasan. Abla duymuyor musun?
Kendisi bize kürtaj için başvurmuş. Ama sonra vazgeçmiş. Bir daha da bize gelmemiş.
Abla duymuyor musun beni? Abla! Abla yavaşlasana, korkuyorum. Abla ne yapıyorsun? Yalvarırım yavaşla. Bak yine kaza yapacaksın. Abla!
İşte burada. Siz ne öğrenmek istiyorsunuz?
Tam olarak kaç haftalık hamile olduğunu.
Peki bakalım.
Abla Allah aşkına dur artık. Nerede konuşacağız? Abla ne yapmaya çalışıyorsun? Neden çağırdın beni? Duymuyor musun beni ya?
Abla araba geliyor, sağa geç.